Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi neler yapıyoruz? Kayaçlardan söz ediyoruz. Hocam kayaçlar nedir? Dışarıya çıktığınızda ayağınız bir taşa takılır değil mi? Ya da elinize bir kaya parçası aldığınız zaman acaba bu kaya parçası yanıma nasıl geldi? O kaya parçasına ben nasıl dokunabildim? Bu kaya parçasının bir tarihi var mı? Nasıl oluştu? Nasıl yeryüzünde belirdi? Hiç merak eden var mı? Hocam hiç aklıma gelmedi belki diyorsunuz ama bunu artık düşünün. Çünkü elinize aldığınız bir taş parçası, bir kayaç ya da küçük bir çakıl acaba nasıl oluştu? Ne kadar yılda oluştu? Hangi süreçleri geçirdi? Bence şöyle oldu. Söyleyeyim mi size? Gördüğünüz herhangi bir taş, kaya ya da bir çakıl nasıl oluşabilir söyleyeyim mi? Üç şekilde oluşur. Başka şekli olamaz. Hocam üç şekil ne? Bir, yerin altından gelen lavlar. Yani mantodan yeryüzüne doğru gelen lavlar gelip donmuş olabilir. Yani onlar bir aslında ateş, lav geldi, havayla temasa girdi ve dondu. Biz bunlara püskürük taş diyoruz. Yani mağmatik taş. Bakın mağma, manto. Ya böyle oluşabilir. Ya da şöyle oluşabilir. Akarsular, rüzgarlar bir yerden bir yere giderken bir şeyleri taşımaz mı? O taşıdığı malzemeleri götürüp bir yerde biriktirip biriktirip doğal bir çimentoyla yapıştırıp uzun yıllar kalırsa biz onlara da tortul taşlar diyoruz. Tortullaşma. Ya da herhangi bir taş uzun yıllar boyunca sıcaklık ve basınç altında kalırsa başka bir şeye dönüşür. Sanki fırına bir yemek attınız, unuttunuz. İki saat sonra bir gittiniz, yemek kömür olmuş. Ona da başkalaşım taş diyoruz. O zaman birincisi mağmatik taşlar. İkincisi tortul taşlar. Akarsuların, rüzgarların oluşturduğu. Üçüncüsü de başkalaşım taşlar. Gelin püskürük taşlarla başlayalım. Evet, taşların en önemlisi arkadaşlar aslında mağmadan gelen lavların bir şekilde temasa girip soğuması ya da yerin altında kalıp soğuması. Biz bunlara püskürük ya da magmatik taşlar diyoruz. Püskürük ya da magmatik taşlar diyoruz. Bu taşlar aynı zamanda yerin altından geldiği için biz bunlara aynı zamanda volkanik kökenli de diyoruz. Ne diyormuşuz? Volkanik kökenli. Çünkü volkanlardan gelen lavla aslında aynı. Bunlar böyle bazen sıcak soğukla temas edince böyle pul pul dağılabilir. Bir bardağın sıcak soğuk temasında çatlaması gibi. Bu yüzden kristalli bir yapıya da sahiptir diyebiliriz bunlar. İnce kristalli, iri kristalli şeklinde olabiliyor. Şimdi hocam biz bunları iç püskürük taşlar ya da dış püskürük taşlar ya da kayaçlar olarak ayırıyoruz. Hocam iç püskürük derken ne demek oluyor? Yerin altından gelen lavlar geldi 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 yeryüzüne çıktı. Çıkarsa dış püskürük oluyor.
Ama alttan gelen lavlar geldi geldi la, geldi çıkamadı, sıkıştı kaldı. Yerin altında kalıp soğursa onun adı iç püskürük oluyor. O zaman diyorum ki iç püskürük taşlar için şunları söyleyebilirim. Mağmanın yerin altından soğuyup taşlaşması. Yani mağma geldi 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 dışarıya çıkamadı ve orada kaldı, soğudu. Biz buna iç püskürük diyoruz. Bunlar hangileri? Granit, siyenit, diorit, gabro. Hocam bir daha söyler misin? Hadi bir daha. Granit, siyorit, diorit, gabro. Hadi bir daha söyle. Yerin altından gelen lavlar yeryüzüne çıkmazsa, yerin altında soğuyup katılaşırsa onun adı iç püskürük taşlar. Adı ne oldu? Yerin altında soğudu. Ne oldu? İç püskürük taşlar. Ne onlar? Granit, siyorit, diorit, gabro. Adı ne onların hocam? Onlar iç püskürük taşlar. Ezberleyeceğim mi hocam? Ezberlemeyeceksin. Yazarak öğreneceksin. İç püskürük taşlar diyeceksin, yazacaksın. Granit, siyorit, diorit, gabro. Nasıl bir ahenk oluşturacaksa o sıraya göre tak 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 yaz. Kendi kafana göre. Ancak size bir şey soracağım arkadaşlar. Bunu kimseyle konuşmayalım. Çok özel bir cümle bu. Bunlar yerin altından gelince sıcak değil mi? Sonuçta bunlar lavlı. O lavlar geldi. Dışarıya çıksaydı aniden soğurdu. Pul pul dağılırdı. Yani sıcakken bir anda soğuyunca küçük küçük parçalanırdı. İnce kristalli olurdu değil mi? Bunlar yavaş yavaş soğumuş, iri kristalli olmuşlar. Yani yerin altında kaldığı için bir anda soğumamış. Yavaş yavaş soğuduğu için çatlamış, pul pul olmuş, iri kristalli olmuş bunlar. Bunlara dikkat. Bu granitler de arkadaşlar bilmiyorum gördünüz mü? Böyle so- soğan kabuğu gibi. Nasıl soğan kabuğu böyle hani böyle pat böyle dalga dalga soyulur ya, böyle soyarsın altta bir tane daha çıkar. Soyarsın altta bir tane daha çıkar. Soğan kabuğu gibi böyle soğan gibi soyulabilen bir taş meydana getiriyor granitler. Biz onlara da tor coğrafyası diyoruz. Yani granitler yeryüzünde kendi kendine böyle soğan kabuğu gibi böyle soyulursa biz onlara tor coğrafyası diyoruz. Hatta Balıkesir Erdek'te de var. Kapıdağ Yarımadası'nda onu orada görebiliyoruz. Dış püskürükler de yerin altından gelen lavlar, yerin altından gelen lavlar eğer dışarıya çıkabilirse, bir anda soğuk havayla teması olursa hemen paramparça olur. Onlar da bakın andezit, bazalt, andezit, bazalt, obsidyen, diğer adı volkan camı, volkan camı, tüf, Trakit. Bunlar arkadaşlar doğrudan dış püskürük. Yani volkanların, yani lavların, lavların yeryüzüne çıkmasıyla oluşanlara biz dış püskürük taşlar diyoruz. O zaman magmanın yüzeye çıkarak soğuması, katılaşmasıyla olur hocam. Doğru mu? Doğru. Andezit, bazalt, tüf, obsidyen volkan camıdır. Hocam ne bunun adı hocam? Volkan camı. Neymiş adı? Volkan camı. Ve arkadaşlar tüf diyoruz. Tüf, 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 tüf. Bu da önemli. Ama tüfler biraz daha kolay, çabuk aşınır. Ama andezit, bazalt biraz daha serttir. Mesela bu peri bacalarının kafalarında taş olur ya mesela şu. Aa bakın zaten hemen buraya da yazmışız. Bu, bu kayaçların dirençlerin farklı olması sonucunda peri bacaları oluşur. Bakın şöyle mesela. Şu taşlar genelde bazalt türü taşlar mesela. İgrimbirit, igrimbirit, bazalt. Ya o kadar sert ki aşınmamış. Onu demek istiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? O zaman son bir tekrar hemen sorumuza geçelim. Diyorum ki biz taşları üçe ayırmıştık. Volkanik taşlar, püskürük taşlar, tortul taşlar, tortul taşlar ve başkalaşım taşlar. Peki volkanlardan gelen lavların, yani yerin derinlerinden gelen lavların yerin altında soğumasıyla granit, siyenit, diorit, gabro. Güzel. Peki yüzeye çıkarsa andezit, bazalt, obsidyen yani volkan camı ya da tüf olur. Doğru mu? Güzel. Peki devam. Tüfler biraz daha dayanıksızdı ama andezit, bazaltlar oldukça dayanıklı. Volkanlarda var mı hocam? Volkanların çevresinde çok olabilir bunlar. Andezit, bazalt dışarıda. Peki devam ediyorum. Granitin kendine has oluşturduğu soğan kabuğu gibi soyulan şekillere biz ne diyoruz? Tor coğrafyası diyoruz. Ne diyormuşuz? Tor coğrafyası. Dikkat. O zaman gelsin sıradaki sorumuz. Bakalım ne var? Aşağıda verilen kayaçlardan hangisi iç püskürük kayaç değildir? İç püskürükler neydi? Granit, siyorit, diorit, gabro. Granit, granit, siyorit, diorit, gabro. Geldim. Granit, siyorit, diorit, gabro. Dış püskürükleri ne? Andezit, bazalt, obsidyen, tüf. Andezit, bazalt, obsidyen, tüf. Bir de trakit. Bir de trakit. Tamam mıdır? Yaptık mı? Yaptık mı? Bence yaptık. O zaman devam mı? Devam, devam, devam. Geldim arkadaşlar. Şimdi bakalım dördüncü sorumuzda bize ne sorulmuş?
Aşağıdakilerden hangisi granitlerin kendine has oluşturduğu... Aa işte yakaladım. Granitlerin kendine has oluşturduğu yeryüzü şekillerine verilen isim nedir denilmiş. Granit bir iç püskürük taştı. Granitler soğan kabuğu gibi soyulurdu. Onların kendine has oluşturduğu şekillere tor coğrafyası diyorduk hatırlarsanız. O zaman geldim tor coğrafyası. Hocam Karst coğrafyası. Karst ne ya? Karst coğrafyası, Karst topografyası. O da eriyebilen topraklar, yani karstik araziler. Yani kireçli arazilere biz karst diyoruz. Peri bacaları volkanikti arkadaşlar. Travertenler karstikti. Travertenler karstikti. Püskürük topografya da zaten püskürme volkanik arazilerde meydana gelirdi. Peki geldim beşe. Yukarıda verilen kayaçlardan hangileri dış püskürük kayaçlar içinde yer alır? Dış püskürükler neydi? Andezit, bazalt, obsidyen, tüf, trakit. Geldim. Andezit, bazalt aldım. Tüf, trakit aldım. Granit, diorit, siyorit, gabro. Granit, siyorit, diorit, gabro. Onlar neydi? Onlar da neydi? İç püskürüktü. Dikkat, o zaman cevabım ne olsun? Bursa olsun. Tamam mıdır? Bence oldu. Bence bence oldu. Hadi bakalım. Geldim geldim geldim. Artık yeni bir, yeni bir neye geldim hocam? Neye geldim neye? Neye geldim neye? Şimdi geldim diğer taşlarımıza, tortul taşlara. Yani tortul kayaçlara. Tortul demek adı üzerinde. Tortullaşma, yani birikme. Hatırlar mısınız? Hep yaptığımız bir şey. Ayran aldığımız zaman kapalı bir ayranı sallıyoruz ki dibinde tortu yapmışsa dağılsın diye. İşte akarsularda bir yerden bir yere giderken taşıdığı malzemeleri bir yerde yatağında biriktire biriktire ne olur? Tortullaşmalara sebep olur. Adı neymiş? Tortullaşma. Onun adı tortul kayaçlar. Hocam o zaman tortul kayaçlar için şunları söyleyebilir miyim? Yeryüzünde dış kuvvetler tarafından aşınan malzemelerin bir yerde birikip bir çimentolaşmasıyla birlikte böyle taşlaşmış haline biz tortul kayaçlar diyoruz. Tortullaşma diyoruz. Ama şöyle oluyor. Mesela akarsular biraz malzeme getirdi. Şurada şöyle bir dondu. Tamam, bir merdiven gibi şöyle dondu. Sonra bir daha getirdi, bir daha dondurdu. Sonra bir daha getirdi, bir daha. Bir daha getirdi, bir daha. Ne oldu? Katman katman. Yani tabakalı oldu. Anladınız mı? Yani akarsular her getirdiği malzemeleri ayrı ayrı getirdiği zaman bir şöyle bir katman oluşturdu. Sonra onun üzerine, sonra onun üzerine ne oldu? Tabakalı. O zaman biz bunlara tabakalı diyoruz. Hatırlayın.
Volkanik püskürük taşlara da, yani iç püskürük dış püskürüğe de kristalli demiştik. O zaman tortul kayaçlar tabakalıdır hocam, tabakalı. Ama püskürük kayaçlar kristallidir. Aman dikkat. Tamam mıdır? Devam. Bunlar kendi içinde kimyasal tortullar. Kimyasal demek eriyebilen. Hani karstik coğrafya dedim ya, karst, karstik, eriyebilen malzemeler. Mesela kalker. Hocam kalker ne demek hocam? Kalker. Kalker kireç demek. Kalker kireç. Kaya tuzu. Traverten. Pamukkale travertenleri. Jips. Hocam jips ne jips? Jipsin diğer adı da alçı taşı. Neymiş diğer adı? Alçı taşı. Dolomit. Dolomit. O zaman diyorum ki kimyasal tortullar neler arkadaşlar? Kalker, kaya tuzu, traverten, jips, dolomit. Hadi bir daha say. Kimyasal tortullar neler? Kalker, kaya tuzu. Dikkat, traverten, jips. Jips ne? Alçı taşı. Dikkat, bir de dolomit. Bakın diorit, diorit iç püskürük taştı. O diorit. Bu dolomit. Karışmasın. Tamam. Diorit iç püskürük taş, dolomit kimyasal tortul. Devam. Geldim fiziksel tortullara. Biz fiziksel tortullara böyle parça parça olduğu için arkadaşlar biz kırıntılı tortullar da diyoruz. Kırıntılı tortul. Hani parça parça. Mesela kimyasal tortullar da eridiği için çökelti, çökelti, çökelti tortullar da diyoruz. Hocam bu isimleri niye verdin? Bazen sorularda kullanılıyor. Mesela kimyasal tortullar demez de çökelti tortullar diyebilir. Fiziksel tortullar diyemez de kırıntılı tortullar diyebilir arkadaşlar. Tamam mıdır? Fiziksel tortullar arkadaşlar mesela kim kil taşı, kum taşı, buzul taşı, çakıl taşı, konglomerat. Yani akarsuların taşırken oluşturduğu küçük küçük malzemeler. Kil taşı, kum taşı, çakıl taşı, konglomerat gibi malzemeler. Küçük çakıl taşları var ya mesela, onlardan söz ediyorum. Diğerine geldiğim zaman organik tortullar. Organik deyince benim aklıma bir şey geliyor. Organik deyince benim aklıma canlı kalıntı geliyor. Canlıların kalıntıları, organikler, dikkat. Canlı kalıntı, organikler. O zaman organiklerde canlı kalıntı varsa, yani kısacası fosillerden söz ediyorum. Fosil. Hocam fosil ne? Fosil canlılardan kalan artıklar demek. İşte o canlılardan kalan artıkların sonucunda ne oluşuyor biliyor musunuz? Bakın taş kömürü oluşuyor. Linyit oluşuyor. Tebeşir, mercan, mercan canlıları ya da antrasit ve petrol. Petrol doğrudan bir tortul gibi değildir ama sıvı halde, ama orada o da yine bir aynı şekilde organik tortul grubunda yer alabilir. Yorum yapabiliriz bu şekilde arkadaşlar. O zaman son bir tekrar.
Tortul kayaçlar için şu cümleler doğru mu? Tortul kayaçlar dış kuvvetler tarafından taşınan, aşındırılan malzemelerin bir yerlerde biriktirilmesiyle oluşur hocam. Doğru mu? Doğru. Peki bunlar kendi içerisinde canlı kalıntılarına rastlandığı için bunlarda fosillere rastlanır mı? Hepsinde vardır. Ama en fazla fosillerde organik tortullarda. Peki kırıntılı tortul derse ne? Hadi fiziksel tortul. Çökelti tortul derse çökelti, o ne olur? Kimyasal tortul. Gibi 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 arkadaşlar. Tamam mıdır? Hadi bakalım o zaman. Gelsin gelsin. Gelsin bakalım sorumuzda ne var? Yukarıda verilenlerden hangileri tortul kayaçların özelliklerindendir? Tortul kayaçların özellikleri. Tortul kayaçlar volkanik kökenli mi? Yoksa volkanikler püskürükler miydi? Bence püskürükler. Peki tortul kayaçlar acaba tabakalı mıydı? Hani akarsular geldi tabaka tabaka biriktirirdi. Doğru. İçlerinde fosil olabilir mi? E, evet tabii canlı kalıntı fosil olabilir. Zaten canlı kalıntı fosil. Başkalaşarak oluşmuşlardır. Yo, öyle bir şeyden hiç bahsetmedik. Başkalaşmış kayaçlar başka bir şey. Bu normal akarsuların getirdiği malzemelerin birikmesi. O zaman ne oldu? Cevabım ne oldu? Ceyhan oldu. Devam o zaman gelsin. Yedinci sorumuza geldim. Aşağıda verilen kayaçlardan hangisi organik tortul kayaçlarından biri değildir? Değildir denilmiş. Organiklerden biri değildir. Yani canlı kalıntı içinde fosil olmayacak. Organik tortullar neydi? Hatırlayın, linyitti. Evet. Harikasın. Devam. Petrol. Tamam, alabiliriz. Evet. Taş kömürü. Evet. Taş kömüründen daha yaşlı bir şey söyleyeyim. Antrasit. Evet doğru. Evet devam. Mercanlar. Aa, harikasın. Tamam o zaman devam. Linyit. Evet hocam. Petrol olabilir mi? E, olabilir doğru. Mercanlar, mercan canlıları olabilir. Antrasit. Hocam antrasiti hiç duymadım. Taş kömürünün daha yaşlı hali. Taş kömürünün daha yaşlı hali antrasit. Hocam andezit. Andezit. Bazalt. Obsidyen. Aa, tüf. Bunlar neydi? Bunlar neydi? Bunlar dış püskürük taşlardı değil mi? O zaman cevabım nedir? Denizli. Devam. sekiz. Yukarıda verilen kayaçlardan hangileri kimyasal tortul kayaçlara örnektir? Kimyasal deyince benim aklıma çökelti, çökelti, çökelti. Hocam çökelti ne? Kireçli, eriyebilen kayaçlardan söz ediyorum. Mesela kireç taşı yani kalker. Bunun diğer adı sorularda kalker diye geçebilir. Tebeşir, tebeşir, tebeşir geldim. Konglomera, konglomera çakıl taşı arkadaşlar. Tamam, tamam. Bu zaten çakıl taşı yani fiziksel tortul.
Jips alçı taşı. Aa, yakaladım yakaladım. Alçı taşı. O zaman kimyasal tortullar kireç taşı, jips taşı, jips alçı taşıydı. Şöyle bir ve dördü cevaplarımıza aldım. Arkadaşlar bunlar da zaten kırıntılı tortullardı. Şöyle şuraya geldim arkadaşlar. Kafanız takılırsa böyle sorulara bakın bu şekilde arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Bakın. Burada şu ölçümlere şöyle bakın. Hangisi ne olduğunu doğrudan görün arkadaşlar. Tamam mıdır? Problem var mıdır? Burada sorun var mı? Ezber yapmayın diye sürekli aynı şeyleri söylüyorum. Ezber olmasın kafanıza girsin diye. Kireç taşı gördüğün zaman kalker diyeceksin mesela. Tebeşir gördüğün zaman içinde bir canlı kalıntısı organik tortul diyeceksin mesela. Konglomerat deyince çakıl taşı, fiziksel tortul diyeceksin. Jipse de alçı taşı, kimyasal tortul diyeceksin. Peki. Geldim geldim geldim. Nereye? Başkalaşım kayaçlara. Şimdi başkalaşım ne demek arkadaşlar? Yani bir şey vardı. Evet, bir şey var. Sonra onu çok uzun süre bir sıcaklık ve basınç altında tutuyorsun. Uzun yıllar geçiyor. Daha sonra bir bakıyorsun başka bir şeye dönüşmüş. Yani elinde bir malzeme var. O malzeme çok uzun yıllar sıcaklık ve basınç altında kala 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 yeni bir şeye dönüşüyor. Onun adı başkalaşım taşlar. Başkalaşım ya da metamorfik, metamorfik kayaçlar. Yani dönüşen kayaçlar. Peki geldim. Bir kayacı yüksek sıcaklık ve basınç altında tutarsak ne olur? Dönüşüm olur. Mesela kum taşı kuvarsite dönüyor. Bak şuradan çıkarın. Kum taşı kum kuvarsite dönüyor. Granit gnaysa dönüyor. Granit gnaysa. Kil taşı, kil taşı şiste dönüyor. Şiste. Kalker mermere dönüyor mesela. Bunlar böyle arkadaşlar. Yani ama çok uzun yıllar beklemesi lazım. Mesela siz bir graniti çok uzun yıllar bekletirseniz ne olur? Gnays olur mesela. Ya da kalkeri çok uzun yıllar bekletirseniz ne olur? Mermer olur. Peki. Biz bunlara da başkalaşım taşlar diyoruz. Peki geldim sorularımıza. Bakalım sorumuz nerede? Sorular gelsin. Aşağıda verilen kayaçlardan hangisi başkalaşım yönü yanlıştır? Mesela bakın kum taşı kuvarsite. Kum, ku, ku. Oldu mu? Oldu. Harikasın. Gel. Granit, gnaysa. Aa, evet hocam oldu. Evet. Peki kalker mermere, kalker mermer, kalker mermer, kalker mermer, o da oldu.
Kil taşı şiste. Evet doğru, o da doğru. Elmas kömüre. Elması bekletirsen kömür mü olur ya? O zaman elmas alanlar korksun. Elmasları bir sabah uyandığında kömür olabilir. Aslında şöyle bir düşünce var daha önce. Kömür elmasa dönüyordu. Daha sonra literatürden oldukça kalktı ama tamamen ona bağlı olmadı. Aslında kömürün elmas olduğu yönde bir şey var. Mesela Zonguldak'ta Kara Elmas Üniversitesi var biliyorsunuz. Coğrafyada bir zamanlar geçerdi. Şimdi geçmiyor ama elmasın kömüre dönüştüğüyle ilgili herhangi bir bilgi gelmedi. Öyle bir şey yok hocam. Onuncu soru gelsin. Bazı volkanik sahalarda kayacın içerisindeki feldspatların dış kuvvetler tarafından aşındırılmasıyla meydana gelen blok blok parçalanma sonucu oluşan şekillere tor coğrafyası denir. Tor. Tor coğrafyası. Tor neydi? Hatırlayın. Granitin geçirdiği bir evreydi değil mi? Bu şekillerin aşağıdaki kayaç türlerinin hangisinin yaygın olduğu alanlarda daha fazla oluşması beklenir? Granit bir soğan kabuğu gibi, soğan kabuğu gibi soydu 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 oluşturdu o şekillere tor coğrafyası, kalsifikasyon. Tor coğrafyası diyoruz. Tor coğrafyası. O zaman hocam hangisi olur? Granit. Granit cevap Denizli. Arkadaşlar kayaçlarla ilgili benim size küçük bir önerim var. Lütfen yazarak çalışın. Beni dinleyin lütfen. Bir boş kağıt alın. Açın videomuzu. Şöyle yazın. Kayaçlar, püskürük taşları şöyle bir yazın. İç püskürük, dış püskürük. Kendiniz yazın. Sonra tortul taşları yazın. Sonra başkalaşım taşları yazın. Kapatın, kendiniz tekrar edin. Takılınca bakın, tekrar tekrar edin. Bu konu böyle. Yani bizim bu konumuz her yerde. Yani okusan da dinlesen de dinlemek çok önemli burada. En azından bir aşinalık oluyor kafanda, bir hatırlama oluyor ama dilersen bir kez daha yaz. Yetmedi hocam. O zaman bir daha yaz. Üç kez yazınca bu iş biter. Bana güvenin. Bir soru gelebilir. Kayaçlar hiç belli olmuyor. Önemli bizim için bir soru. Dikkatli olmanız için söyledim. Kendinize iyi bakın. Diğer dersimizde görüşeceğiz. Hoşça kalın.